Devrim yaratacak hamle, ömür boyu ücretsiz internetli telefon Apple ve Samsung'u sarsacak diyor. Tesla'nın bildiğiniz üzere bir telefon tanıtımı vardı. iki bin yirmi beş yılı içinde de e, çıkacağına dair söylentiler, iddialar var. E, eğer bu telefon hani kullanıma açılırsa Starlink uyduları sayesinde dünyanın her bir noktasından ücretsiz internet hizmeti sunacakmış. E, tabii ki ek olarak da şunu söyleyeyim. İddia edilen hizmet gerçekleşse bile Türkiye'de bundan yararlanmak mümkün değil. Şu an e, bir anlaşmamız olmadığı için.
Evet.
Starlink'te şu anda bir anlaşmamız olmadığı için şu anda herhalde
Evet.
Biz daha önce de reddetmiştik
E, tabii ki bir
kullanmıyorlar, değil mi?
bu arada kendilerini.
anlaşma olursa, o süreç e, olumlu ilerlerse eğer
Hiç sanmıyorum çünkü deprem zamanında bile söylemişti Elon Musk. İsterseniz benim uydumu kullanabilirsiniz iletişim diye. Onu bile reddetmiştik.
kombinasyon şirketleri gereğinden fazla ücret alıyorlar. Onu da söyleyeyim tekrardan.
Evet. Yani açık açık söyleyelim. Yani ben mesela atıyorum yedi yüz lira fatura ödüyorum saçma sapan bir pakete.
Önümüzde ne muhtemelen iki bin ödeyeceksin.
Yani iki bin ödeyeceğim büyük ihtimalle. Yani oralara çıktı artık. Çok saçma fiyatlar olmaya başladı.
Komik ya. Evet.
Çok uçuk fiyatlar olmaya başladı yani.
Evet. Yani